Arkadaşlar Warzone Mobile ile ilgili en çok gelen sorulardan bir tanesi, hemen ekranlarınıza da getireyim hatta. Bende grafikler neden çok kötü duruyor, çözümü var mı? Evet, şimdi arkadaşlar bunun hem bir çözümü var hem de aslında bir çözümü yok. Nasıl olduğunu göstermeye çalışacağım sizlere. Tabii ki Warzone Mobile oyununuzda şu an için grafikleri hani böyle istediğiniz seviyeye çekemiyorsunuz. Geliştirici sadece iki tane seçenek koymuş. Mesela visual kalitesi, yani aslında çözünürlük kalitesi bir çok düşük, bir de yüksek koymuş arkadaşlar. Ama onun dışında herhangi bir böyle grafik kalitesini arttıracak bir ayar olmadığı için oyun cihazınız için nasıl optimize edilmişse o grafiklerde oynamak zorundasınız. Kimisinde çöp gibi grafikler var, kimisinde çok iyi grafikler var arkadaşlar. Bunu siz seçemiyorsunuz maalesef. Ha, tam sürüm çıktığında bu değiştirilebilir mi? Yeni grafik ayarları gelir mi bilmiyoruz. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Ama şu an için yapacağınız hiçbir şey yok. Eğer grafikler sizde çöp gibi ise o şekilde oynamak zorundasınız arkadaşlar. Bunu yükseltip alçaltamıyorsunuz maalesef. Ama tabii ki bir yöntem buldum. Ben Samsung cihazlarda özellikle işe yarıyor veya işte pencere modunda açabiliyorsanız uygulamaları veya oyunları, pencere modu dediğimiz şimdi göstereceğim. O şekilde bunu kısmen de olsa çözebiliyorsunuz. Hani kenar yumuşatmalar daha iyi görünmeye başlıyor ve aslında oyunun grafikleri de sizde biraz daha iyileşmiş oluyor. Şimdi bunun nasıl olduğunu hemen ekranlarınıza getirerek göstereceğim. Öncelikle ben V P N'e bağlanıyorum çünkü oyuna giriş yapabilmemiz için biliyorsunuz ki V P N şu an için şart arkadaşlar. Hemen şuradan bir Almanya serverını seçeyim. Mesela Almanya serverında en iyi milisaniyeyi veren neymiş? Şu yetmişlerde var. Bunu seçtim. Bağlantıyı sağlayalım. Tamam. Şimdi bağlantıyı sağladık arkadaşlar. V P N'le bağlıyız. Hatta bunu arka planda kapatabilirim. Şimdi pencere modunda bir tane uygulama açacağız arkadaşlar. Pencere modundan kastım mesela örnek veriyorum Warzone Mobile'i açtık. Warzone Mobile açılırken hemen bunu arka plan uygulamaları kısmına atıyorum. Samsung'da böyle. Mesela bunun üzerine basılı tutuyorum arkadaşlar. Açmak için buraya bırakın diye görmüş olduğunuz gibi açılır pencere türü var. Burada herhangi bir yere bırakıyorum. Daha sonra arkadaşlar şu yukarıda mavi bir çubuğu var bunun. Mavi çubuğa dokunduğumuzda burada bir simge var. Bu simgeye dokunduğumuzda ne yapıyor arkadaşlar? Bu şekle getiriyor. Görmüş olduğunuz gibi bunu istediğim şekilde pencere boyutunu ayarlayabiliyorum. Ama benim burada yapmam gereken bunu en küçük haline getirmek arkadaşlar. Şu şekilde görüyorsunuz, en küçük haline getirdim. Şimdi burada çarpıya basayım, kapatayım şu şeyi. Ha, ana ekrana geldik. Şimdi pencere boyutu, hatta bunu daha da küçültürsek simgeye doğru sürüklediğimizde bu şekle geliyor. Görmüş olduğunuz gibi. Warzone Mobile oyununda grafiklerin daha yüksek görünmesini istiyorsak eğer, yani kenar yumuşatmanın gerçek anlamda daha iyi görünmesini istiyorsak burada bir oyun başlatacağız arkadaşlar. Bu şekilde oyun başlatmamız gerekiyor. Ama oyun başlamadan bu pencereyi büyütmeye kalkmayın arkadaşlar, onu söylüyorum. Zaten bu pencerenin E, simgeleri mesela işte mavi ikon var üstünde arkadaşlar. Şurada bir mavi ikon var. Ona tıkladığınızda pencereyi tam ekran yap, küçült, daralt gibi seçenekler de burada görüyorsunuz zaten. Şimdi bir oyun başlatacağım arkadaşlar. Mesela şuradan harita seçimine gideyim. Şuradan mesela örnek veriyorum. Bunu seçiyorum arkadaşlar ve playliyorum. Playledikten sonra oyun bizi mesela arkadaşlar oyunun içine girene kadar bu ekranı büyütmüyorsunuz. Tam ekran yapmıyorsunuz. Tam ekran yaparsanız grafikler yine sizde varsayılan olarak görünür. Bu şekilde küçük şekilde başlatmamız gerekiyor. Bir oyun başlasın arkadaşlar. Bir görelim. Controller bağlı benim bu arada. Controller bağlı mı? Bağlıymış. Tamam, neyse. Bir oyun bulsun. Bekliyorum. Sizlerle birlikte bunu hep birlikte göreceğiz zaten. Bu arada bu geçici bir çözüm ama kalıcı olmuyor. Mesela el bittikten sonra arkadaşlar yine pencereyi küçültüp oyun başlayana kadar bu şekilde beklemeniz gerekecek. Her el bittiğinde oyunda mesela Battle Royale oynuyorsunuz. Her oyun bittiğinde bu şekilde küçültmeniz gerekiyor. Şimdi ben arkadaşlar şöyle bir başlasın. Daha büyütmedim ekranı. Görüyorsunuz zaten büyütmedim. Bu küçük ekranda devam etsin. Hatta şöyle bile bekleyebilirsiniz. Yani şu şekilde bile bekleyebilirsiniz. Ama ben büyütüyorum. Şu şekilde bekleyeceğim.
Get yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon.
Şimdi uçaktan düşüyoruz abi. Uçaktan değil. Yani neyse işte daha oyun başlamadı. Başlayana kadar mesela şöyle yere indikten sonra tam ekran moduna alacağım. Mesela yere indik arkadaşlar. Şimdi tam ekran moduna aldığımda grafiklerin olağanüstü şekilde çözünürlüğün, yani işte kenar yumuşatmanın falan görmüş olduğunuz gibi kenar yumuşatmalar inanılmaz derecede gelişti arkadaşlar. Yani böyle bir çözüm var. Şimdilik bu geçici bir çözüm. Mesela ayarlara girdiğimizde settings, grafik ayarlarına girdiğimizde burada zaten görüyorsunuz.
Enemy dropping into the A O.
Mesela visual kalitesi, yani görüntü kalitesi low ve high olarak iki şekilde zaten sıralanmış durumda.
You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone.
Şimdi şu anda grafikler bu şekilde, çözünürlük çok yüksek bir şekilde gelmiş durumda. Çözünürlükten kastım aslında kenar yumuşatma daha iyi oldu. Bu sayede aslında bulanık görmeniz veya işte tırtıklı görmeniz gereken oyun daha böyle keskin hatlarla daha iyi görünmeye başlayacaktır arkadaşlar. Ama mesela diyelim e, bunu yaptınız ya, bak mesela şu anda ne kadar güzel göründüğünü siz fark etmişsinizdir arkadaşlar.
Battle Royale. All right, soldier. Mark a drop point for your team.
Gayet kenarlar falan, uçak muçak, yani böyle o şeyden kurtulduk arkadaşlar. Tırtıklı görüntüden kurtulduk en azından şimdilik söyleyebilirim. Ee, şuraya bir yere inin, mahsusdan yalandan şuraya inelim işte. Ee, evet şimdi Paraşütümüzden nasıl bakıyorduk kendimize? Üçüncü şahsı bu paraşütten kaldırmışlar mı?
All right, lads, let's get it done.
Herhalde kaldırmışlar. Ya işte anlayacağınız arkadaşlar, sanki çözünürlük olarak, kenar yumuşatma olarak daha iyi hale gelmiş. Mesela oyundan çıktınız diyelim. Ana menüye döndünüz. Yes diyoruz. Ana menüye döndük. Oyundan çıktık. Arkadaşlar yeni bir oyuna başlarsanız bu şekilde, mesela çıktınız, oyun bitti, yendiniz, kazandınız, lobiye döndünüz. Tekrar yeni bir oyuna başlıyorsunuz hiçbir şey yapmadan. Eğer bu şekilde yaparsanız oyun açıldığında çözünürlük tekrar kötüleşecek. Neden? Her oyuna başlamadan önce küçük pencere moduna almanız lazım oyununuzu. Bakın şimdi yeniden başlatıyorum. Bu sefer tırtıklanmayı biraz keşfedeceksiniz. Yani göreceksiniz arkadaşlar. Bakalım, bekleyelim. Bir oyunu uçaktan atsın bizi. Başlama, geri sayma atsın.
You're done warming up.
Bekliyoruz.
Stand by for deployment to the war zone.
Direkt uçaktan başlatacak yoksa?
Get yourself...
Evet, direkt uçakta başlattı. Şimdi arkadaşlar, bu arada mouse simgesi niye çıktı? Bir bakalım. A, bakın. Şimdi bakın çözünürlük ne kadar düştü arkadaşlar. O tırtıklanmalar gözle görülür bir hale geldi. Yani gözü yormaya başladı. Fark edilir bir şekilde tırtıklanma başladı.
Battle Royale.
Yani grafikler bozuldu arkadaşlar.
Be advised, gas is closing in.
Görüyor musunuz?
Proceed to the safe zone.
Bakın. Hatta ben şuradan direkt şuraya atlıyorum. Prison'a inmeyeyim de. Direkt ölmeyeyim. Size grafikleri gösterebileceğim güzel bir yere ineyim sadece. Şuraya mesela bir inelim. Yani o çözünürlüğü hemen anlıyorsunuz, tırtıklanmayı arkadaşlar. Bakın. Görüyor musunuz?
All right, lads, let's get it done.
Silahımıza. Yani az öncekinden eser yok. Az önce çok daha güzel görünüyordu. Şimdi biraz daha böyle tırtıklı, grafikler kötü, göz yoracak şekle geldi arkadaşlar. Evet, bakın ağaçlara falan, yani bu şekilde kötüleşti grafikler. İşte benim demek istediğim, oyuna başlamadan önce tekrar ana menüye dönüyorum. Ana menüye döndükten sonra bunu arka plana atıyorum ve bunun üstüne basılı tutuyorum. Pencere moduna sürüklüyorum. Tekrar pencere moduna getiriyorum. Bu pencere moduna getirdikten sonra arkadaşlar bu şekilde play demem lazım. Bu şekilde tekrar play yaptığımızda oyuna girene kadar kesinlikle tam ekrana almıyoruz. Oyun başlayana kadar tam ekrana almıyoruz. Nasıl bir çözüm, yani bu nasıl böyle bir şey ben de bilmiyorum. Yani arkadaşlar böyle yapınca kenar yumuşatma geliyor ama oyunu tam ekranda açtığınızda, oynamaya çalıştığınızda kenar yumuşatmalar yok ve grafikler çöp gibi görünüyor. Enteresan bir olay. Değişik bir çözüm yöntemi. Eğer siz de böyle tam ekrana, yani pencere moduna alamıyorsanız, cihazınızda pencere modu özelliği yoksa, uygulamaları küçültüp büyütemiyorsanız bu şekilde Ona yapacak bir şey var mı bilmiyorum. Google'dan pencere moduna alabileceğiniz uygulamalar kullanabilirsiniz. Şey Google Play Store'dan hani pencere moduna al, almanızı sağlayan bazı uygulamalar belki vardır. Bunu araştırmanız lazım. Ben araştırmadım. İşin açıkçası kendi cihazım desteklediği için niye araştırayım ki?
Get yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon.
Zaten cihazım destekliyor pencere modunu. Ha, sizin için araştırabilir miydim? Evet, araştırabilirdim ama arkadaşlar inanın e, zaten pencere modunda çalışan bir oyunda pencere modu uygulaması yüklesem nasıl bir çözüm olurdu bilemiyorum. Şimdi görmüş olduğunuz gibi tekrar grafikler yükseldi arkadaşlar. Bakın. Bakın. Yani en azından o tırtıklanmalar gitti. Şimdi rahatsız ediyor beni. Heh. O tırtıklanmalar gitti arkadaşlar. Yani şimdi daha gözü yormuyor en azından. Her oyuna başlamadan önce pencere modunu almanız şart. Size de bu yöntemi anlatmış oldum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
You're done warm.